Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve in mişenille yusebbihu bihamdihi. El hadisul hadi vel işruna. Kaçıncı hadis? yirmi birinci hadis. Hadis Erbein'i okuyorduk. Dün yirminci hadisi okuduk. Bugün de hangi hadis okuyacağız? yirmi birinci hadis. El hadisul hadi vel işruna, yirmi birinci hadis. An Ebi Amr. Yani ruviye an Ebi Amr. Kimden rivayet edilmiş? Amr'ın babasından ne yapılmıştır? Rivayet edilmiştir. Ve kîle denilmiş Ebi Amrete. Kimden? Yani ki yani Amre'nin babası. Yani künyenin ne olduğunda ihtilafa düşmüşler. Bazıları demiş ki bu adamın künyesi Ebi Amr'dir. Yani Amr'ın şeyi, babası.
Babası.
Bazıları demiş ki yok, adamın künyesi Ebi Amr değil de Ebi Amre'dir. Yani Amre'nin şeyi, babası.
Babası.
Yani bu kişinin künyesinin ne olduğunda ihtilaf var. Bazıları demiş ki adamın künyesi Ebi Amr'miş. Bazıları demiş yok yok Ebi Amr değil de Ebi Amre'ymiş. Değil mi kardeşim? İşte en Ebi Amr kimden rivayet edilmiş? Amr'ın babasından kalkıp ne yapılmış rivayet edilmiş. Vakile denilmiş Ebi Amre'te. Kimden rivayet edilmiş? Yani Ebi Amre. Yani Amre'nin babası. Yani künyesinin kim olduğunda ihtilaf edilmişti. Bazı demiş ki biraz sonra okuyacağımız sahabinin künyesi Ebi Amr'dir. Yani Amr'ın babası. Bazı demiş ki Ebi Amr değil de onun künyesi şeydi. Ebi Amre'ydi. Yani şeyin babası, yani Amre'nin babası.
Babası.
Kimdir bu? Süfyane. Kimmiş?
Süfyan.
Hazreti Süfyan'mış. Hazreti Süfyan da İbni Abdillah. Ah, Abdullah'ın oğludur.
Abdullah.
Es-Sekafiyi, o da inşallah hangi kabiledendir? Sakifi kabilesindendir. Sakif onun kabilesidir. Radıyallahu, Allah razı olsun, anhu, bu Süfyan'dan Allah ne yapsın? Razı olsun. Kale demiş bu Süfyan. Kale'nin içinde bir tane damir var, huve var, şeye gidiyor. Süfyan'a ne yapıyordur? Gidiyordur. Bu Hazreti Süfyan demiş ki, kultu dedim, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın peygamberi. Bu Süfyan peygamber Efendimiz'e demiş.
Mesela.
Kul söyle li, bana söyle, fil İslami, şeyde söyle, İslam'da söyle, kavlen, öyle bir söz söyle ki, la es'elu, sormayayım, anhu, o sözden, ahaden, kimseye, gayreke, senden başka kimseye şey yapmayayım.
İslam'da sormuyor.
Sormayayım. Bana öyle bir tavsiyede bulun ki, oğlum inşallah, onu başkasından sormayayım.
Mesela.
Yani artık başkasına soru sormakta ihtiyaç duymayayım. Yani bana öyle bir söz söyle ki artık başkasına şey yapmayayım.
Mesela.
Söylemeyeyim. Yani bana böyle bir tavsiye ver. Artık ben o tavsiyeye dikkat edeyim. Başkasından tavsiye almama gerek kalmasın yani.
Yok.
Tamam arkadaş. Kultu dedim. Kul söyle li, bana ne yap? Söyle. Ya fil İslami, İslam'da söyle. Kavlen, öyle bir söz söyle ki la es'elu, ne yapmayayım? Sormayayım. Anhu, o sözden, ahaden, kimseye, gayreke, senden başka kimseye ne yapmayayım?
Söyleyeyim.
Sormayayım. Hulasa bana bir tavsiyede bulun.
Mesela.
Artık o tavsiyeye dikkat edeceğim. Artık başkasından tavsiye almayacağım. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Tamam arkadaşlar.
Ne demiş Peygamber Efendimiz ona ne tavsiye etmiş? Kale. Kim söyledi?
Peygamber.
Peygamber Efendimiz söyledi. Kul söyle, öncelikle söyle amentu billahi. Öncelikle söyle ben Allah'a ne yaptım? İman ettim. Anladın mı inşallah? Heh. Amentu billahi ne yap? Söyle. Söyleyeceğin söz böyle olsun. Ben Allah'a şey yaptım. İman ettim.
İman ettim.
Sümme sonra istakim. Ne ol? Doğru ol.
Mesela.
Ne ol? Doğru.
Doğru.
Al sana tavsiyem budur. Öncelikle söyle amentu billahi. Yani şeye iman ettim.
Allah'a iman ettim.
Heh. Sonra ne yap? Doğru ol.
Mesela.
Sonra ne ol?
Doğru.
Doğru. İstakim doğru. Doğru ne demek yani? Oldu mu inşallah? Yani içinle dışın şey olsun. Bir olsun.
Olsun.
Bugün böyle yapıyorsun, yarın başka bir şekilde kalkıp yapıyorsun. Bir istikametin yoktur.
Mesela.
Bir düzgün bir yolun üzerine takip etmiyorsun. Öyle olma. Doğru ol. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Namaz mı kılıyorsun? E bugün de namaz kıl.
Yarın.
Yarın da namaz kıl. Oldu bir istikametin kalkıp olsun. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Yani örneğin bazıları şu an öyle bir istikamete kalkıp yoktur. Oldu mu? Belli vakitlerde şey kılıyorlar.
Namaz kılır.
Oldu mu inşallah? Belli vakitlerde şey kılmıyorlar. Namaz. Demek ki bunlar dinde şey değildiler.
Kılmıyor.
Doğru.
Değildir.
Eğer din olayında doğru olsaydılar bir istikametleri olurdu. Sabit bir çizgileri kalkıp ne yapardı? Olurdu. Zaten bu zamanda insanların çoğu şeyden kaybediyor. İstikametten kalkıp ne yapıyorlar? Kaybediyor. Yani doğru değildirler.
Kaybediyor.
Yani bir gün böyle kalkıp yapıyorlar. Yarın başka bir şekilde kalkıp yapıyorlar. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Yani e, yani e, nedir? Sözleriyle davranışları birbirini ne yapmıyordur? Tut.
Tutmuyor.
Yani bir doğruluk yok yani. Bir şey söylüyor ama davranışı öyle değildir. Bir şekilde davranıyor, başka bir şekilde kalkıp söylüyordur.
Mesela.
İşte Peygamber Efendimiz bu sahabiye Sufyan'a demiş ki sana tavsiyem. Öncelikle bir süre amentu billahi, ben şey iman ettim.
Allah'a iman ettim.
Zaten Allah'a iman etmeden önce sen tavsiye alamazsın. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Önce bir dine gir, Allah'a şey yap, iman et. Bir İslam dinine gir, Allah'a iman et. Ha tavsiye nedir? İstakim. Ne ol?
Allah'a doğru.
Doğru ol. Oldu. Doğru ol yani için dışın şey olsun ha.
Doğru olsun.
Heh, bir olsun, oldu mu inşallah? Yani bir e, bir çizgi çiz, daima o çizginin üzerinde kalkıp devam et örneğin.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Öyle diyelim ki sen şu an medrese boyutu, sen ilim okuyorsun. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ee, bir, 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 bir iki hafta kalkıp şeysin, güzel okuyorsun.
Mesela.
Sonra bir hafta şey okumuyorsun. Güzel okumuyorsun. Yani böyle sağın solun belli değildir yani bu ilim okumada örneğin. Bir bakıyorsun iyi oluyorsun, bir bakıyorsun şey oluyorsun.
Mesela. Kötü.
E ben dedim ki istakim ya, bir doğru ol, oldu mu inşallah? Yani gerçekten de bu ilmi şey yapmak istiyorsun, okumak eh, istiyorum Seyda.
İstiyorsun.
O zaman bir çizgi üzerinde git. Okuyorsan oldu mu inşallah? Daima o okuma çizgisinin üzerinde git. Böyle bazen okumamazlık böyle yapma. Yani kendine sabit bir ne çiz?
Mesela.
Bir çizgi çiz. Daima o çizginin üzerinde hareket et.
Evet. Mesela.
Oldu mu inşallah? İstikamet çok önemlidir. Oldu mu inşallah?
Mesela.
İstikamet yani doğru olmak. İçi dışı bir olmak. Oldu mu inşallah? Sabit hareket etmek. Davranışlarının bir olması demek. Yani bir gün böyle kalkıp oluyor, bir gün böyle oluyor.
Bes.
E biz bazen de arkadaşlar arasında adam böyle bir gün böyle davranıyor, bir gün böyle davranıyor. Biz diyoruz ki bu adam doğru değildir. Oldu mu inşallah?
Bes.
Doğru olsaydı geçen böyle diyordu, bugün böyle kalkıp yapıyor. Demek ki bu adam doğru değildir.
Değil.
Doğru olsaydı geçen böyle söylüyordu, bugün de yine kalkıp böyle devam edecekti yani öyle.
Bes.
Tamam kardeşim. Allah-u Teala bize şey versin, istikameti kalkıp versin. İstikamet yani böyle sabit bir çizgi üzerinde kalkıp hareket etmek. Yani bir e, yol kendine çiziyorsun, daima o, tabii ki o yol hak yolu. O yol üzerinde kalkıp devam ediyorsun. Oldu mu?
Bes.
Düz bir çizgi, eğik bir çizgi, düzgün bir çizgi, hak olan bir çizgi, daima o, onun üzerinde hareket ediyorsun.
Değil.
İçin dışın birdir.
Bes.
Dalavereci biri değilsin. Bazen böylesin, bazen böylesin, öyle değil.
Değil.
Doğru. Kalkıp ne yap diyor? Doğru ol.
Doğru.
Olur mu? Ravahu bu hadisi ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Muslimun oldu mu inşallah?
İmam Müslim.
İmam-ı Müslim kalkıp bu hadisi rivayet etmiş.
Bes.
Bazen talebe diyorsun ki okumak istiyorsun, diyorsa da çok okumak istiyor. Oldu mu inşallah?
Bes.
Sözde diyor ki şey yapmak istiyor.
Okumak istiyorum.
Çok okumak istiyor. Ne şanstır. Medresedeki en, taleb, en tembel talebe de dediğinde o da diyor ki çok şey yapmak istiyor.
Okumak istiyorum.
Ama davranışa gelince hiç okumuyor.
Yok.
Oldu. E demek ki onun bir istikameti.
Bes. Yok.
E istikamet olsa sözü davranışı birbirini tutacaktı. Oldu mu? Düzgün bir çizgi çizecekti. Madem ki okumak istiyorum, okuma çizgisi düzgün bir çizgi çizecek. Daima onun üzerinde kalkıp hareket edecekti.
Hadi.
İçi dışı bir olacaktı. O sabit düzgün çizginin üzerinde daima hareket edecekti. Demek ki istikameti, demek ki doğru değildir.
Bes. Değil.
Doğru olsaydı e, dilde ben çok okumak istiyorum demesine rağmen davranışta da çok ne yapacaktı?
Bes. Okuyacak.
Okuyacaktı.
Bes.
Oldu mu? İşte istikamet budur. Yani sözü, davranışı şey olması gerekiyor. Bir, bir de sözü davranış, bir de bir gün böyle, yarın böyle öyle değil ha.
Bir olması gerekir. Böyle.
Böyle diyelim ki sen de bir hafta okuyorsun, sonra iki üç gün hiç sanki okuma, bu da demek ki senin şeyin de yoktur, istikametinde. Yani demek ki yani senin bir, doğru bir yol üzerinde gitmiyorsun ha.
Yoktur.
Peygamber diyor ki istikametin olsun. Bir çizgi çiz, düzgün bir çizgi, hak bir çizgi çiz, daima onun üzerinde hareket et.
Bes.
Bugün de böyle ol, yarın da sözün, davranışların şey olsun, bir olsun.
Böyle olur. Bir olsun.
Ah, en güzel tavsiye budur.
Bes.
Gerçekten de mükemmel bir tavsiyedir. Allah-u Teala bize istikameti versin. İstikameti ne demek yani? Yani konuştuğumuz gibi şey yapalım, davranalım.
Bes.
Çok okumak istiyorum. Yoksa çok okuyor. Biz diyor ki çok okumak istiyorum ama hiç okumuyor.
Bes.
Biz ona dönüp deriz, deriz ki valla senin istikametin yoktur. Yani doğru.
Değil.
Doğru değil. Doğru olsaydın diyordun ki çok, o da okuyacaktı. Oldu mu inşallah?
Bes.
Veya kalkıp örneğin bir adam bir hafta on gün güzel okuyor, sonra oldu mu inşallah? Artık okumamazlığa başlıyor. Sonra kalkıp yine okuyor. Sonra okumamazlığa. Sonra diyor bir istikametin olsun ya. Böyle bir oldu mu inşallah? Bir doğru bir yol çiz, artık onun üzerinde git. Yani bir bazen böyle gidiyorsun, bir böyle oluyorsun. Bir bir yol üzerinde, doğru bir yol üzerinde hareket ediyoruz.
Bes.
İstikamet yani bu şekilde, iki şekilde kalkıp yorumlanır yani.
Bes.
Yeter oraya kadar. Tamam kardeşim. Allah-u Teala bize istikamet versin. Yeter oraya kadar.